Herkese kucak dolusu merhaba minnoşlarım. Nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte P K X D'de özel dünya açma bug'ını size söyleyeceğim. Ama bunun için bir size hedef koyacağım. Bu hedefle yapacağız. Ama bende bir bug'ımda bir sorun oluştu. Şu insanlar kaldı benim dünyamda. İşte bug'ımda biraz sorun oluştu. O yüzden şunlar kaldı ama dünyam yerinde boş. Eğer arkadaşlar iki hafta içinde iki yüz abone olursak ben bu bug'ı size söyleyeceğim. Onun için ne yapıyoruz? Kanala abone olmanızı rica ederim. Hemen kendi tarzımızı giyelim. Kanala abone olun ve iki yüz abonede ben size bu bug'ı söyleyeceğim. Yani dünyada kendi kendinize yalnız kalabileceksiniz. Siz bunun daha iyisini yapabilirsiniz. Ben şu an dünyada yalnız bisikletle gezmek istiyorum dünyada şu an. Mesela rahatça. Yani arkadaşınıza davet edebilirsiniz isterseniz. Yani dünyadaki gibi sayacaksınız sizin gözünüzde onun ama onda öyle olmayacak. Mesela diyelim ki şöyle bakın, gördüğünüz şunlar var. Diyelim ki Stella X T. Ben onu davet ediyorum. Burada davet işareti var ya, ona davet işaretini tutuyorsunuz ve geliyor yanınıza. Özel dünya bug'ına sayılır gibi sayılır. Yani işte böyle bozulsa yani bozuluyor benimki, bir daha yapabilirsiniz. Ee, çok kolay bir bug aslında, çok da basit. O zaman hemen videomuzu burada durduruyorum. iki yüz hedefimizi yaparsak e, söyleyeceğim bakın. Eğer olmazsa bu bug kalacak. Hoşçakalın, sizi çok seviyorum.